Merhaba Aslan Burcu. Bugün sizin için bir aşk açılımı yapacağım. Dün Başak Burcu için yapmıştım. Üzerine birkaç yorum aldım. O yüzden. Hadi bakalım sizin için de bir aşk açılımı yapalım. Evet, tabii bu sefer normalde ilişki açılımlarımda hep söylüyorum. Yani ilişkiyi muhakkak romantik partnerinizle ilgili olarak değerlendirmeniz gerekmiyor. Fakat aşk açılımı dediğimde artık belli ki aklınızda birisi var. Ona dair bir açılım olacak. Tabii herkesin uyumlanması şart değil. Çünkü çok, yani aslan dediğimizde aslanın farklı haritadaki yerleşimleri, konumları, her şey olabilir. Evet. Siz şu anda karşı tarafa karşı bir kupa kraliçesi ama ters bir kupa kraliçesi olarak hissediyorsunuz. Bu da demek oluyor ki ya bir hayal kırıklığı var, ya duygularınızı karşı tarafa aktarmak konusunda kendinizi çok hassas, zayıf, güçsüz hissediyorsunuz. Artık susmuşsunuz sanki, bir kenara çekilmiş gibisiniz. Ya da kalbinizde bir soğukluk hissediyorsunuz karşı tarafa karşı. Yani artık duygularınızı paylaşmamayı istiyorsunuz diye düşünüyorum. En azından şu an şöyle belki de duygularınızı geri çektiğiniz bir yerde olabilirsiniz. Ya da artık diyorum ya hani daha ne vereceğinizi bilmediğiniz de bir yerde olabilirsiniz. Daha ne verebilirdim, daha ne yapabilirdim bu insan için gibi bir durum söz konusu olabilir. Karşı taraf öte yandan size karşı bir para düzenbazı enerjisi içerisinde. Hep söylüyorum, düzenbaz dediğime bakmayın. Kelimenin Türkçe'ye karşılığı öyle. Fakat bunun geleneksel tarottaki karşılığı para delikanlısıdır. Yani bu karakter bence şu an size karşı bir şeyleri anlamaya çalıştığı bir yerde. Yani neden işte olaylar belki şu an oldukları yerde. Siz kimsiniz? Kimdiniz? Bu insan için ne ifade ettiniz? Ediyorsunuz? Nerede durmalı? Sınırları ne olmalı? Yani biraz daha böyle çalışma enerjisi içerisinde bu arkadaş size karşı öyle gibi görünüyor yani. Dediğim gibi yani konsantre de olmuş bir durumda tabii ki. Çok böyle ve her an bir haberle karşınıza da çıkmak istiyor olabilir yani, onu da öyle söyleyeyim. Ya da sizinle paylaşmak istediği şeyler söz konusu olabilir. Bu muhakkak yani işte bir eşiniz olabilir. Yani eşinizle olarak duygu durumunuz olabilir. Yani aynı evdesinizdir ama sizi çalışıyordur, bu ilişkiyi çalışıyordur, analiz ediyordur gibi. Evet, bu karakter sizi kılıç kralı, ters bir kılıç kralı gibi algılıyor şu anda. Yani size dair fikri hissiyatından ziyade sizi şöyle şu anda bir kılıç, ters bir kılıç kralı gibi görüyor. Bu da demek ki Yani biraz kendi içinizde çatışmalar yaşadığınızı düşünüyor olabilir karşı taraf. Belki yer yer sizi bencil buluyor da olabilir. Ve böyle hani yani olayları çok büyüttüğünüzü de düşünüyor olabilir. Yani çok kolayca çözülecek meseleleri çok böyle sıkıntılı hallere, içinden çıkılmaz hallere getirecek veya getiren eğilimleriniz olduğunu düşünüyor olabilir karşı taraf sizinle ilgili olarak. Tabii bu yani mental algısı şu anda ki bu enerjiler de hep değişiyor tabii ki, yani her zaman hep bu karakter olarak gözünde görünüyorsunuz demek değil. Evet, karşı tarafı siz nasıl algılıyorsunuz? Evet, siz de bir ters bir değnek kraliçesi gibi algılıyorsunuz karşı tarafı ki değnek kraliçesi normal şartlarda çok böyle tutkulu, onurlu, arkadaş canlısı, sevecen, pratik, böyle bağımsız, hayatla dans eden sıcak bir insandır. Fakat ters geldiğinde aksine biraz daha belki böyle ya sizden şüphe duyuyor. Siz karşı taraftan şüphe duyuyor gibisiniz arkadaşlar. Acaba beni aldatıyor mu? Ya da bana bir yalan mı söylüyor? Bana anlatmadığı şeyler mi var? Ya da işte böyle öyle olabilir ya da ya duygularınızı ya daha doğrusu bu insanı algılayamıyor olabilirsiniz çok basit bir yerden. Yani sanki gördüğünüz bir insan var ama gördüğünüz insan gerçekten o kişinin olduğu kişi mi gibi bunları sorguladığınız bir yerde olabilirsiniz. Veya bir zıtlık, çatışma duygusu içerisinde olabilirsiniz. Yani öyle algılıyorsunuz bu insanı. Yani çatışmaya yol açan belki. Evet, beden hissiyatınız nedir? Yani bu karakter size kendinizi nasıl hissettiriyor Aslan Burcu? Evet, siz aslında bence artık hani kılıç yedilisi ters geldi. Çok ne hissettiğinizi biliyorsunuz bence. Yani bu karakter karşısında. Yani ya şimdi kılıç yedilisi aslında biraz stratejidir, oyun oynamaktır, rol yapmaktır. Ya da böyle gerçeklerle yüzleşmekten kaçınmaktır arkadaşlar. Fakat ters geldiğinde bu enerji tabii ki biraz daha böyle yani bu enerjiden çıktığımız, neyin ne olduğunu az çok gördüğümüz, nasıl hissettiğimizin farkına vardığımız bir yerdir. Fakat tabii burada biraz ya kendi kendinizi yanlış yönlendiriyor olabilirsiniz. Kendi kendinizi dolduruyor olabilirsiniz biraz karşı tarafa karşı, öyle söyleyeyim. Yani çünkü hala kılıç yedilisi enerjisi ters gelmiş olsa da bu hala yani kılıç yedilisi masada arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani siz de neye güveneceğinizi, hangi tavsiyenin doğru olduğunu ya da ya bu kişiye nasıl bakacağınız konusunda duygusal olarak beden enerjiniz biraz karışmış durumda bence. Hafif o çatışma duygusu hala mevcut. Bazı şeylerle yüzleşememiş olabilirsiniz, bazı gerçeklerle ya da işte bazı meselelerin iç yüzünü hala algılayamamış olabilirsiniz. Yani duygusal olarak hala bir ease durumu, yani bir huzur, rahatlık, barış durumu henüz hakim değil gibi görünüyor en azından bu insanla olan temasınızda.
Hemen karşı tarafın size dair. Karşı taraf size karşı denge enerjileri içerisinde daha dengeli, uyumlu ve uyumlu olmaya çalıştığı bir yerde. Güven duygusu da bence burada işte masada demektir. Yani aslında bence evet, bu karakter biraz daha kendini daha kontrollü, ne hissettiğini bildiği ya da bir sorun varsa bu konuyu nasıl çözüme kavuşturacağı konusunda en işte yararlı, uyumlu, dengeli durumu çözme, anlamaya çalıştığı bir yerde olabilir. İyi niyetli bir yerde olabilir. Yani en önemlisi öyle söyleyeyim. Siz çünkü pek öyle algılamıyor gibisiniz bir yandan bu karakteri. Yani bir kırgınlık, bir ufak bir çatışma vesaire yaşandıysa çok sivri tepkiler gösteriyor olabilirsiniz. Yanlış anlamayın Aslan Burcu. Yani dediğim gibi masaya düşen kartları olduğu gibi yorumluyorum. <laughs> Yani hani bu kartların açılımlarına kendiniz de Google'dan bakıp tescil edebilirsiniz bunları. Evet, şimdi bu karaktere dair sizin göremediğiniz enerji nedir? Arkadaşlar bu karakter hakikaten yani bazı mental blokajları, illüzyonları aştığı bir yerde. Bazı kalp kırıklıklarını aştığı bir yerde. Çünkü kılıç sekizlisi ve kılıç üçlüsü ters geldi. Ya bu karakter kendini iyileştirdiği bir evrede şu anda. Siz bunu göremiyor olabilirsiniz. Ne geçti, ne yaşandı aranızda tam olarak emin olamayız tabii ki. Ben buradan bunu söyleyemem. Bu olayın kontekstini en iyi siz biliyorsunuz. Fakat bence bu karakterin kalbi kırılmış. Yani ne yaşandıysa. Yahut bu karakterin geçmişten gelen bir kalp kırıklığı var. Uzun süredir taşıdığı ve onunla ilgili, ondan kaynaklı size olan bakış açısını da etkileyen bir tesiri olabilir geçmiş ilişkinin ya da geçmiş ilişki muhakkak romantik bir ilişkide olması gerekmiyor. Geçmiş hayat deneyimlerinin keza. Fakat bu karakter aslında bir kupa üçlüsü enerjisine, yani bakın bir kutlama, sevgi, dostluk, arkadaşlık, bağlanma enerjisine geçtiği bir yerde. Aslında hani daha pozitif bir çizelgede ilerliyor gibi görüyorum ben bu karakteri. Çünkü denge enerjisi de hakim. Yani nerede ne hata yapıldı, ne oldu, ne bittiği de böyle içten içe iyice düşündüğü, konsantre olduğu da bir yerde sanki. Şimdi sizin için size dair bu karakterin göremediği şey ne? Pardon. Bu karakterin size <laughs> dair göremediği şey aslında. Yani siz kalbinizde bir şeyleri iyileştirdiğiniz ve kalbinizdeki işte dostluk, sevgi, arkadaşlık, paylaşma, bağlanma enerjilerini tazelediğiniz bir yerdesiniz. Şöyle söyleyeyim, geri alıyorum, kusura bakmayın kafam karıştı. Şimdi bu üç enerji, yani kılıç sekizlisi ve kılıç üçlüsü ters geldi kupa üçlüsüyle birlikte. Bu karakterin size dair göremediği enerji, yani siz bazı mental blokajları ve kalp kırıklıklarını aşıp sevgi, dostluk, paylaşma, bağlanma enerjilerine geçiş yapmak evresindesiniz bence. Bunun için çabalıyor olabilirsiniz. Şimdi bu karaktere dair sizin göremediğiniz şey ne, ona bakalım.
Bu karakter biraz umudunu mu kaybetmiş? Yani yıldız kartı ters geldi ki bu da bu arada Kova burcunu temsil eden bir karttır. Ters bir Kova burcu. Yani pardon, <laughs> ters geldi yıldız kartı. Ya da bu da umutların yitirilmesi, işte yani inancın yitirilmesi, hafif bir umutsuzluk, nasıl bu konuyu çözüme kavuşturacağı konusunda belki içten içe artık hani yolunu kaybetmiş olabilir. Ne yapacağını bilmiyor, çözümsüz hissediyor olabilir yani bu karakter. Bir kova burcunu da temsil ettiği için karşınızdaki karakter bir kova olabilir, öyle söyleyeyim. Ya da haritasında kova ağırlıklı eğilimler olabilir. Ve bu karakter öyle ki yani nasıl yeni başlangıçlar yapacağını, bu konuyu ya da sizinle olan ilişkisinde bu meseleyi nasıl dengeye sokacağını ve yeni bir maceraya atılmak konusunda ya da işte bu yani burada risk almak konusunda biraz sıkıntı yaşadığı bir yerde bana kalırsa. Çünkü değnek şövalyesi ters geldi. Yani bir uyumsuzluktur bu arkadaşlar. Yani bir uyumsuzluk hissediyor. Belki yani dengeli bir ilişki olmadığını düşünüyor olabilir. Fakat risk almaktan da imtina ettiği bir yerde sanki ya da yeni bir atılım yapmak konusunda ya da iletişime geçmek konusunda öyle bir yerde sanki. Yani biraz daha dediğim gibi ne yapacağını çok bilmiyor. Yani böyle yıldız, hani böyle bir North Star deriz ya, kuzey yıldızı, hani pusulanızı ona göre çizersiniz. Sanki hafif onu kaybetmiş, pusulasını kaybetmiş gibi bu ilişki meselesinde. Karşı taraf sanki sevgili Aslan Burcu. Evet, şimdi siz karşı taraf için asıl aşılması gereken zorluk ne, ona bakalım. Evet, karşı tarafın şimdi kupa ikilisi geldi. Tekrardan belki aşka, sevgiye inanması gerekiyor olabilir. Ve bunda zorlanıyor olabilir çok net bir şekilde. Yani ki kupa ikilisi aşktır, mutlu bir aşk birliğidir, sevgi birliğidir, dostluktur, işbirliği de olabilir bu. Fakat uyumlu ilişkilerdir arkadaşlar. Ve belki hani bu duyguyu hissetmek konusunda şu an sıkıntı yaşıyor diye düşünüyorum bu karakter. Sizin için zorluk ne? Aşılması gereken. Yine size kupa üçlüsü geldi. Bakın arkadaşlar. Siz zaten bence kupa üçlüsüne bu dostluk, paylaşım, kardeşliktir aynı zamanda. Yani belki bu insan size gerçekten çok yakın birisi. Yani çok değer veriyorsunuz sevdiğiniz işte aşk ilişkisi olduğu için. Ve bu sadece şey değil yani. İşte bir evlilikse sadece evlilikten ziyade bu insan sizin en yakın arkadaşınız sanki. Öyle söyleyeyim. Ve siz bu enerjileri tazelemek istiyorsunuz bence bu karakterle olan ilişkinizde. Ya da oraya doğru meyil ediyorsunuz. Fakat onu zorluk onu gerçekleştirmekte. Ama bunun için de sanki sizin için asıl mesele dediğim gibi yani geçmişten getirdiğiniz bazı kalp kırıklıkları olduğunu düşünüyorum ben sevgili Aslan Burcu.
Ve böyle bu kalp kırıklıklarının da tabii bir takım aşılması gereken kendi algınızda, yaşam felsefenizde, olaylara bakış açınızdaki bazı blokajlar ya da kendinizi sabote ettiğiniz eğilimlerle de alakası olabilir. İyileşmeniz gereken yerler, meseleler, hikayeler, acılar, yaslar hala söz konusu olabilir. Öyle söyleyeyim. Hemen şimdi ikiniz için bir sufizm destesinden yol gösterici bir kart çekmek istiyorum. Yani bu karakter size neyi öğretmek için burada şu anki enerjileriyle, yani genel olarak bu insanın bütün varlığı ve hayatınızdaki etkisinden ziyade Eylül ayında bu karakter size ne konuda ayna tutuyor ve nasıl ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar? Kule kartı geldi. Sevgili Aslan, yani bazı çatışmalar yaşanıyor olabilir şu anda. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bazı beklenmedik olaylar yaşanmış olabilir. Gerçekten canınız sıkılıyor olabilir. Ya da bu sürprizler pozitif sürprizler de olabilir. Yani karşı taraf beklemediğiniz pozitif hamlelerle de size geliyor olabilir. Fakat şöyle söyleyeyim. Bu karakter sizi çalışıyor zaten. Yani bu ilişkiyi çalışıyor, anlamaya çalışıyor ve yani değerlendirmeye de çalışıyor. Yani yola sokmaya da çalışıyor. Ki kupa ikilisi de düz geldi. Aslında bir emek var ortada çok net bir şekilde. Sadece dediğim gibi karşı tarafın hayata dair sanki umutlarında bir sıkıntı var. Hayata dair inancında pozitif olamıyor sanki. Yani bir depresif bir durum söz konusu olabilir. Yani hayattan korkan bir karakter sanki bu biraz. Ve böyle o depresif eğilimleri çok yerleşmiş, kökleşmiş tarafları olabilir. Sıkıntı o. Ve belki yani siz başka bir şeylerin ilerlemesini istediğiniz bir yerdesiniz ya da bir şeylerin daha bir üst seviyeye gitmesini istiyorsunuz. Ama orada bazı sıkıntılı durumlar, sürprizler, beklenmedik olaylar, beklenmedik kavgalar olabilir. Fakat burada bu çatışmalar durumunda stabil kalmanız gerekiyor bence. Çünkü kule kartı bize aslında bunu da öğretmek için buradadır arkadaşlar. Yani evet, bazı yıkımlar yaşanıyor olabilir şu anda. Fakat bu hiçbir şeyin sonu değildir. Yani buradan öğrenilecek şey sizin için bence hayat dersi olacak. Yani bütün hayatınızı etkileyecek önemli bir andan geçiyor olabilirsiniz bu karakterle olan ilişkinizde. Öyle söyleyeyim. Ya zaten bedensel olarak da çok karışıksınız. Yani kılıç yedilisi geldi. Tam böyle dengede hissedemediğiniz bir yerdesiniz belli ki. Fakat buna rağmen sevgi bağlarını korumak, buna rağmen aradaki dostluğu, bağı önemsemek belki sizin için sıkıntılı olan durum olabilir. Hep derim yani ilişkilerde aslında böyle hep bir anneyle bebeğin arasında hani böyle bir kord vardır ya işte doğmadan önce. Doğduktan sonra da o kord belki fiziksel olarak orada değildir ama o kordon oradadır, değil mi? Yani anne çocuk arasında.
Ben hep arkadaşlıkları, sevgi, gönül bağlarını da öyle değerlendiriyorum. Yani partnerlerimiz aslında bize en yakın olan insanlar. Yani bazen dostlarımızdan bile yakınlar. Çoğu zaman hatta. Yani hayatımızın en mahrem taraflarını paylaştığımız karakterler ve orada ister istemez başka türden bir kord var aramızda, değil mi? Başka türden bir bağ var. Bu bağları yani bitirmeye karar vermek bile çok böyle bilinçli bir şekilde yapılması gereken. Yani o bağı çat diye kesip atamazsınız. O bağı da yine sevgiyle, dostlukla yavaş yavaş incelterek kendi kendine organik bir şekilde bence kopmasına izin vermek gerekir. Ya da o bağı kuvvetlendirmekse mesele, onu da hemen işte ben bu bağın etrafına bal süreyim, çikolata <laughs> süreyim falan, hani ceviz vereyim falan, böyle bir besleyeyim gibi bir yerden olmaz ya. Yani o bağı da yavaş yavaş, yani nasıl kuvvetlendirirsiniz? Siz kendinizi kuvvetlendirirsiniz ki bu da ya da kendi spiritüel donanımınızı artırırsınız ki o bağ, yani o organik aranızdaki o bağa yansısın bu sizdeki dönüşüm. Sanki biraz daha kendinize dönmeniz, kendinizi çalışmanız, yani ve böyle yani o sürprizli durumları o kadar da ağır yaşamama kabiliyetini göstermeniz gerekebilir yani. Karşı tarafa siz niye öğretmek için buradasınız? Evet, para ikilisi geldi. Bu karakter de bence artık hani bir şeyleri gerçekten dengeye sokmaya çabalıyor. Organize olmaya çalıştığı bir yerde. Yani doğru davranmaya çalışıyor. Aynı anda birkaç önceliği olabilir. Ya para ikilisi de geldiği için parayla ilgili sıkıntıları olabilir. Ve böyle bir yandan da dediğim gibi yani kendi hayatında bir şeyleri düzene ve yola sokmaya çalışıyor olabilir. Ya uyumlu çalışmaya çabalıyor yani bu karakter. Ki zaten enerjiler de onu gösterdi yani denge içerisinde işte konsantre olmuş, sizinle ilgili bir şeyleri de değerlendiriyor, algılamaya çalışıyor. Ama bir yandan da bence kendi psikolojik ve varoluşsal bazı sıkıntıları var. Hayata dair umutsuzluğu, depresyon, melankoli gibi eğilimleri olan bir insan olabilir bu. İster istemez yani bir yandan sizle olan meseleyi dengede tutmaya çalışıyor. Sanki bir yandan da kendi psikolojisini düzende tutmaya çalışıyor. Ya o da dengede kalmayı, sizin varlığınız bu insana dengede olmayı ve dengede kalmayı başarabilmek gibi bir aynalamayla geliyor gibi görünüyor. Şimdi ikiniz için de birer yol gösterici kart çekeceğim. Evet, sizin için ilham kartı geldi arkadaşlar. Karşı tarafa da bir tane çekelim hemen.
Hatta ben şimdi düzen kartı geldi ki çok yani anlamlı. Karşı taraf gerçekten hayatında bir şeyleri yoluna sokmaya çalıştığı bir yerde dengeyi kurmakta zorlanıyor olabilir ve bunun için hakikaten çabalıyor bence. Evet, balık kartı ters geldi karşı tarafa. Karşı taraf değişmek konusunda yani sanki büyük bir dönüşümün eşiğinde ve bu dönüşümü bir türlü gerçekleştiremiyor gibi, öyle söyleyeyim. Sizin de daha pozitif bir yerde kalmanız gerekiyor. Çünkü kunduz kartı geldi. Daha böyle biraz daha ya aslında bu kunduz kartı bize partile der yani. Pardon, kunduz değil, susamuru. Susamuru kartı geldi. Biraz partilemeniz gerekebilir sevgili aslan. Yani biraz dışarı çıkın, ilham alın insanlardan. Yani hayatınızın tek meselesi buymuş gibi yaşamayın, öyle söyleyeyim. Çünkü yani ilham kartı aslında Merkür destesinden gelen bir kart. Direkt balık burcunu temsil ediyor ki bence bugün gerçekleşecek olan balık dolunayında da sizin için bazı yenilenme mesajları söz konusu olacak bence. Yani iç vizyonunuza kendinizi açmanız gerekiyor. Bence siz cevabı zaten biliyorsunuz burada. Bu konuda, bu kişiyle olan ilişkinizde. Yani bir soru varsa kafanızda beni dinlerken onun cevabını siz biliyorsunuz. Sadece işte kalbinizin vizyonunu kendinize açarsanız bunu görebileceksiniz diye düşünüyorum. Ya belki biraz fazla sempati, empati de yapıyor. Fazla anlayışlı davranıyor da olabilirsiniz karşı tarafa. Biraz dışarı çıkmanız lazım. Biraz böyle dış dünyayla hemhal olmanız gerekiyor bana kalırsa şu anda. Bu konuyu daha belki yani dengeli bir yerden bakabilmek için de gerekli olabilir bu enerji. Ya biraz böyle pozitif insanlarla vakit geçirmek, eğlenmek, işte ne bileyim dans etmek, şarkı söylemek, böyle daha hafif enerjiler içerisine geçmek size iyi gelebilir. Yani hayatla biraz dans etmeniz gerekiyor. Sevgiyle yaşamaya çalışın. Burada sizin için aşılması gereken zorluk zaten dedim ya, yani kupa üçlüsü. Yani her şeye rağmen bu konuya sevgiyle bakabilmek, anlayışla bakabilmek. Yani ne yaşanıyorsa bunu kutlayın arkadaşlar. Burada bir ayrılık bile olsa söz konusu olan, teşekkür edin. Yani hayata şükredin. Çünkü her ne oluyorsa burada bu sizin kendi kişisel deviniminiz, evriminiz ve dönüşümünüz için çok önemli bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz daha hayatın getirdiklerini kabul etmek sanki sizin için burada önemli olacak gibi görünüyor. Çünkü dediğim gibi yani ne olursa olsun kutlanacak şeyler var hayatta. Güzel insanlar var hayatta. Sevdiğiniz karakterler var. Ya hayat güzel yani her şeye rağmen. Bir insanı kaybediyor olabilirsiniz ya da bir insanla şu an aranızda sıkıntı yaşanıyor olabilir ama bu bütün hayatınızı belirlemek zorunda değil bence. Evet. O yüzden bence biraz daha dediğim gibi yani çok böyle Ya umutlu düşünmek de tabii ki gerekli ama böyle hani cevabı biliyorsunuz. Ne bilmiyorum yani. Belki bu karakter şu an bir süreçten geçiyor ve sizin de burada o krizi büyütmemeniz, kendi enerjinizi toparlamanız, daha pozitif olup sevgiyle çalışmanız gerekiyor ki dediğim gibi o aranızdaki kord güçlenebilsin. Siz güçlenirseniz, siz iyi olursanız karşı taraf da daha iyi ve dengeli olacaktır sanki. Çünkü karşı taraf hakikaten hayatında bir şeyleri dengeye koymak konusunda çok sıkıntı yaşıyor. Organize olmaya çalışıyor hayatında birçok bakımdan bana kalırsa. Ki zaten Ay burcunun Ay destesinden geldi bu kart. Yani güvenliğiyle ilgili bir sıkıntı yaşıyor bu insan. Kendini güvende hissetmiyor. Dediğim gibi zaten parayla ilgili de bazı ibareler geldiği için bu karakterde. Dediğim gibi ve direkt Başak Burcu'nu temsil ediyor bu düzen kartı, 6. kart. Yani karşı tarafta bir Başak da olabilir tabii ki ya da Başak eğilimleri olan çok fazla mükemmelliyetçi bir insan olabilir. Ve böyle çok servis odaklı çalışırken belki kendine zarar veren bir karakter de olabilir. Fakat şöyle söyleyeyim, yani sağlığı ve yaşam düzeniyle ilgili bir şeyleri yola sokması gerekiyor bu insanın bence. Belki doğru beslenmek, spor yapmak, daha rutinli bir hayata geçmek, daha fazla sorumluluk almak, belki biraz sosyal dünyayla bağlarında değişiklikler yapmak, daha sağlıklı bağlar kurmak gerekiyor sanki bu insan için. Ki burada bir depresyon enerjisi var çünkü. Yani hayata dair bakış açısında bu insanın hiçbir şey iyi gitmeyecek, olmuyor. Ne yapsam düzelmeyecek. Ya hayatı böyle fix almış bir yerde sanki. Bunun artık hani psikolojik olarak disipline sokulması ve o pozitif yaşam felsefesinin biraz daha entegre edilmesi gerekiyor bu karakterin sistemine bence. Onun için de çabalıyor arkadaşlar. Çabalamıyor da değil. Ama çok hızlı gitmiyor gibi görünüyor. Çünkü zaten balık kartı da ters geldi. Sürekli kafası dağılıyor olabilir. Sürekli fikrini değiştiriyor olabilir. Bir öyle bir böyle davranıyor olabilir arkadaşlar. Sizin de sinirinizi bozuyor olabilir. Fakat yakında bence bu balık, zaten balık kartı da geldiği için yani balık enerjilerine geçebilecek. Yani bu insan sanki bir okyanustan başka bir okyanusa geçiyor sanki. İki gerçeklik arasında gibi. Ya açık sularda belki. Yani ufacık bir balık olarak ve diyorum ya, yani okyanus çok büyük. Nereye gideceğini bilmiyor. Biraz kaybolmuş bir yerde bu insan. Yani biraz daha dediğim gibi ufak ufak hedefler koyarak, o hedefleri takip ederek hayatını dengeye ve yola sokması gerekiyor bu insanın. Bir geçiş sürecinde bence bu ay tutulması bugün gerçekleşecek olan bu insan aslında ilk başta çok kolay olmasa da Bir şeyleri kolaylaştıracak yavaş yavaş ki özellikle Başak Burcu'nda da 21 Eylül'de bir güneş tutulması var. O dönemde o düzen kurmaya çalıştığı düzen nasıl olmalı, nasıl ilerlemeli onları biraz daha fark edecek ve yavaş yavaş toparlayacak diye düşünüyorum. Her ikiniz için de birer içinizdeki çocuğu iyileştirmek için bir kart çekmek istiyorum. Evet, sizin bir kere geçmişi geride bırakmanız lazım. Yeni bir hikaye yaratmak ya da yeni bir hikaye hayal et diyor zaten. It is time to envision a new story. Yeni bir hikaye hayal etmenin zamanıdır diyor. Geçmişi geride bırakmanız gerekiyor. Yani bilmiyorum zaten hani sizin için yani kalp ağrısını aşmak, geçmişteki üzüntüleri, problemleri aşmakla ilgili kılıç üçlüsü ve kılıç sekizlisi gibi kartlar da geldiği için diyorum ya, yani belki bu karakterle olan ilişkinizde geçmişten gelen artık bu kökleşmiş sıkıntılar var. Fakat sizin bunları aşmanız gerekiyor ve sevgi bağına, dostluğa, aranızdaki işte sevgiye, gönül bağına odaklanıp biraz daha pozitif bir yerden bu konuyu değerlendirmeye çalışmanız gerekiyor. Kriz durumuna ya da kavga durumuna geçmeden. Yani yeni bir hikaye, bu bir ilişki, biten bir ilişki bile olsa sevgiyle anın bu insanı, öyle söyleyeyim. Ne olursa olsun. Çünkü herkesin hayatı karmaşık, sıkıntıları var. Kimse mükemmel değil ki. Belli ki bu insanın da çok ciddi içinden geçtiği dertler var. Anlayışla yaklaşıp dediğim gibi geleni sevgiyle kabul etmek önemli gibi görünüyor. Özellikle bu yeni dolunayın da bugün yaşanacak olan, yaşanmış da oluyor olabilir şu anda sizin saatinize göre. Anlamı bu sanki. Karşı tarafın içindeki çocuk için mesaj ne? Evet, yalnız olmak zorunda değilsin. Destek için insanlara ulaş diyor. Bu karakter diyorum ya, yani garip bir depresiflik, bir melankoli, umutsuzluk, böyle bir şeyin içinden geçiyor. Yeni şeylere başlamak konusunda sıkıntı yaşıyor. Çok pesimistik geldi bana. Ve böyle kendini izole etmiş olabilir. Kendini yalnızlaştırıyor olabilir. Var olan kaynaklar, destek söz konusu olsa da bunları görmekte direniyor olabilir. Bakın burada da görüyorsunuz bu kayığın içerisinde bir karakter tek başına. Aslında burada bir zengin bir kule var. Saray var orada. Fakat bu karakter bu açık sularda kaybolmuş durumda. Yolunu bulamıyor. Fakat aslında destek var da nasıl göreceğini bilmiyor gibi görünüyor. Fakat karşı taraf, dinliyorsanız eğer Aslan Burcu'nun aklındaki kişi olarak ya da siz Aslan'ı dinleyen kişi, işte hangi burçtansanız bilmiyorum ama yani yalnız olmak zorunda değilsiniz. Sevgi mevcut. Sevgi burada. Size destek olmak isteyen insanlar var gibi görünüyor. Sadece kafanızda galiba bazı şeyleri sizin de aşmanız gerekiyor.
Evet sevgili Aslan Burcu, yani aşk açılımlarını ben karşılıklı yapmak istiyorum. Yani tek bir tarafa yüklenerek, tek bir tarafa negatif şeyler söyleyerek gitmek istemiyorum. Çünkü kimsenin karmasına girmek istemiyorum. Hayat zor, ilişkiler çok daha zor. Hele ki gönül ilişkileri, yani hasarlı ailelerden geliyoruz. Türkiye'de travmatik aile çok arkadaşlar. O yüzden o travmalarda ister istemez ilişkilerimizde projekte ediliyor, yansıtıyoruz. Karşımızdakileri suçluyoruz ama bazen olaylar aslında başka şeylerin yansıması. O yüzden her iki tarafa da sempatiyle ve empatiyle yaklaştığım aşk açılımları yapmak istiyorum. Umarım herkes iyidir. Sevgiler, mutluluklar.